Merhaba arkadaşlar. Bugün ablamın çantasını kurcalıyoruz. Evet arkadaşlar, ben önce arkadan başlamak istiyorum. Başlayalım. Açalım çantamızı. Burada bizi zeytinyağlı el vücut losyonu karşılıyor arkadaşlar. Ablam genelde bu tarz şeyleri kullanmayı seviyor. Bu arada çarşıdan geldi. Çantasını o yönden kurcalıyorum. Böyle bir gözlüğümüz var. Bunu çok kullanıyor. Bu da moda mıymış neymiş artık aldı. Şöyle bir güneş kremimiz var arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kiracımızın sesi geliyor. Böyle bir arkadaşlar saç bakım kremimiz var. Ablam genelde saçlarına çok bakmayı seven, kendine bakmayı seven bir insandır. Evet, şöyle kenara koyuyoruz arkadaşlar eşyalarımızı da şöyle göstereyim ben size şurayı. Evet, böyle eşyalar burada. Evet, şimdi çantamıza geri dönebiliriz. Evet arkadaşlar, böyle bir e, makyaj için galiba. Açmaya çalışacağım açabilirsem. Sert bir şeymiş, açamadım. Açtım. Şöyle bir şey, ne işe yaradığını bilmiyorum. Galiba göz gözde sürülen bir şey. Böyle aynası var. Şöyle kapatalım, bunu da buraya koyuyorum. Evet, geri çantaya dönelim. Çantamızın bu tarafında bir e,